Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. John Bolton'dan Cumhurbaşkanı Erdoğan için küstah sözler. Yine Türkiye'yi hedef aldı. Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan düşmanı tutumuyla bilinen Amerika Birleşik Devletleri'nin eski Ulusal Güvenlik Danışmanı John Bolton Yunanistan'ın önde gelen gazetelerinden Kathimerini'ye konuştu. Donald Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı döneminde görevinden uzaklaştırılan Bolton, Yunanistan'ın Amerika Birleşik Devletleri için son derece önemli bir müttefik olduğunu sık sık hatırlatarak Türkiye'nin milli menfaatleri için takip ettiği yolun bir tehdit teşkil ettiğini söyledi. Bolton, Türkiye'nin İsveç'in NATO'ya üyeliği konusunda sorun çıkardığını öne sürdü ve "Hala yapacak çok işimiz var" ifadelerini kullandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin Türkiye'ye yeteri kadar baskı yapmadığını iddia eden Bolton, bu nedenle Doğu Akdeniz'de istikrarsızlığın süreceğini iddia etti. Erdoğan liderliğindeki Türkiye'nin Amerika Birleşik Devletleri için bir sorun olduğunu ifade eden Bolton, "Tabii ben bu konuda iyimser değilim. Şunu söylemeliyim ki, Erdoğan iktidarda olduğu sürece Yunanistan ile Türkiye arasında tarihi konulardaki gerilimler yıllar geçtikçe arttı ve azaldı. Ama Erdoğan provokatör. Finlandiya ve İsveç konusunda ittifakta sorun yarattı. İsrail ile sorun yarattı. Yunanistan'la sürekli sorun çıkarıyor. Ukrayna Savaşı'ndaki rolü en iyi ihtimalle karışıktır ve Türkiye'yi ittifakta tutma arzusunun gerçekten de tartışmaya açık olduğunu düşünüyorum. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.